Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Bu videoda sizlerle beraber güvenilir ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçilerinizi arttırabilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şu anda bakın yirmi iki bin üç yüz beş tane takipçiye sahip bir hesabımız var. Bunu bizler bu yöntemle tamamen ücretsiz bir şekilde kazandık arkadaşlar. Hadi gelin hep beraber ücretsiz takipçi kazanalım. Bu videoda sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere bütün sosyal medya platformlarında hesaplarımızı geliştirmemizi sağlıyor ve tüm işlemler tamamen şifresiz oluyor. O yüzden biz bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak hesabınız yoksa hemen bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ücretsiz yol butonundan hemen bir hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hesap oluşturma işleminde kesinlikle Instagram hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup buradan giriş yapabiliyoruz. Evet, bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi isterseniz yavaştan başlayalım. İlk olarak ben kendi hesabıma normal direkt takipçi gönderme kısmını sizlere göstereceğim. Daha sonra ücretli ve ücretsiz kısımlara göz atacağız arkadaşlar. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer alıyor. İstediğiniz sosyal medya platformlarında hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen direkt Instagram kısmına şöyle geçişimi yaptım. Burada takipçiler var, beğeniler var, video izlenmeler var. Daha da farklı farklı aslında birçok servis var. İstediğinize bakabiliyorsunuz buradan tabii ki de. Fakat ben hemen geliyorum Instagram takipçi kısmından birini kullanacağım. Türk takipçiler, garantili takipçiler, yabancı takipçiler şeklinde farklı farklı servisler var arkadaşlar. Hemen yabancı kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp aynı şekilde bir tane de servis seçmem lazım. Burada da yine farklı farklı servisler mevcut. Ben hızlı olan servislerden bir tanesine tıkladım. Örneğin bu servisten gönderelim. Açıklama bölümü var. Bunları mutlaka uygulamanız lazım. Zaten hepsini örnek görselle burada gösteriyorlar arkadaşlar. Açıp bakabilirsiniz. Ben hepsini kendi hesabımda uyguladığım için hiçbir şey yapmama gerek yok. Geliyorum direkt Instagram hesabımın linkini kopyalıyorum. Link bölümünü yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçi adına giriyorum. Örneğin iki yüz tane takipçi bu hesaba gönderelim. Yazdım iki yüzü. Sipariş butonuna tıklayıp şu anda siparişimizi verdik. Fakat bizler aslında bu siparişi oluştururken yaklaşık on dokuz T L civarında bir para harcadık. Bu parayı nasıl kazanabileceğimizden bahsedeceğiz. Bir yandan bu arada takipçimiz gelmeye başlayacak. yirmi iki bin beş yüz tane takipçiye sahip olacak. Bunları kontrol edeceğiz. Bakın bir tane de gelmiş zaten. Hepsini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak buradan bakiye ekle kısmına geçiyorum. Çünkü burada siteye istediğimiz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de dilediğiniz gibi bu kısımlara bakabilirsiniz. Fakat bunu yapacak olan arkadaşlar yok ise buradan satış ortaklığı bölümüne geçiş yapabilirler. Buradan para kazanıyorsunuz. Sitenin bizlere vermiş olduğu burada bir davet linki var arkadaşlar. Bu davet linkinde ne kadar çok insan siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar sizler de bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi çekip site içerisinde kullanabilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde burada verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık bizim Instagram hesabımıza takipçimiz yavaştan gelecektir. Şu anda henüz bir tanesi gelmiş, diğerleri de mutlaka gelmeye devam edecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.